Sportacus'ten herkese merhabalar. Bugün yine bir transfer gelişmesi videosuyla karşınızdayız. Mauro Icardi'nin artık Galatasaray'a yakın olduğu konuşuluyor. Zaten uzun zamandır gündemdeydi Mauro Icardi. Galatasaray'ın bir santrfor transferi yapacağı, bir santrfor transferi daha yapacağı hatta konuşuluyordu uzun zamandır ve Mauro Icardi isminde yoğunlaşıldığını, artık görüşmelerin sıklaştığını biliyoruz. Bugün de artık 31 Ağustos ve transferin birçok ülkede son günü. Eğer bugün de bir gelişme yaşanmazsa başka takımlara dair Icardi'nin Galatasaray'a daha da yakın olabileceğini söylemeliyiz. Çünkü Türkiye'de transfer birçok ülkeden daha geç kapanıyor bildiğiniz üzere. Oyuncu hepimizin futbolu yakından takip edenlerin daha doğrusu çok bildiği bir oyuncu. Paris Saint-Germain'in oyuncusu bildiğiniz üzere. Geçtiğimiz sezon Paris Saint-Germain'de çok forma şansı bulamadı aslında ki buna biraz Paris Saint-Germain'in absürt hücum kalitesinin de sebep olduğunu söylememiz gerekiyor. Çok ekstra oyuncular var orada. Neymar, Messi, Mbappe üçlüsünün olduğu bir ortamda oynamanız kolay değil elbette. Geçtiğimiz sezon 13 ilk 11 maça çıkabildi sadece Icardi ve 5 gol attı. Hiç asisti yok. Bu Icardi'nin en kötü sezonu zaten kariyerindeki geçtiğimiz sezon. Ki böyle bir sezon geçirmezse bu tarz oyunculara çok gidemiyor bizim kulüplerimiz ne yazık ki. Bu sezonun ardından Icardi'nin ayrılmak isteyeceği ve takımın planlarında da olmadığı söyleniyor. Gayet makul duruyor çünkü o yapıda oynayabilmek çok kolay durmuyor ve Kasım'da artık Dünya Kupası var. Oyuncu her ne olursa olsun çok çağrılmayan bir oyuncu aslında Arjantin milli takımına ama çağrılmak isteyebilir ve bu yüzden başka bir yerde kendini kanıtlamak istemesi çok mantıklı duruyor bana. Başka takımların da ilgisinin olduğu söylenmişti. Özellikle Sevilla ciddi söylenmişti. Bir dönem Manchester United ismi de geçti ama çok iddialar ciddileşmedi. Mauro Icardi daha önce çok üst düzey gol sayılarına ulaşmış bir isim. Her ne kadar geçtiğimiz sezon çok etkili olmasa da bir önceki sezon 19 maça çıkabilmişti. 13 gole sahip. Ondan önceki sezonda ise 26 Ligue 1 maçında 20 gol attı. Aslında 26 maçta 20 gol çok değerli bir sayı. Yine başka hücumcuların da olduğu Paris Saint-Germain takımında değerli bir sayı. Ama asıl performansını Inter'de gösterdiğini belirtmemiz gerekiyor. Inter'de iki kez gol krallığı yaşadı Serie A'da. 2014-2015 ve 2017-2018 sezonlarında gol krallıkları yaşadı. Gol krallığı yaşadığı 14-15 sezonunda 44 maçta 27 gol attı totalde Inter'de. Bu çok değerli bir rakam. Yine 17-18 sezonundaysa 35 ilk 11 maçta 29 gol atmayı başardı. Oyuncunun 16-17 sezonunda 26 gol 8 asistli bir sezonu da var ki bu çok ekstra bir performans. Icardi gibi artık safkan golcü diye tabir edebileceğimiz bir oyuncudan 8 asistlik bir katkı gelmesi gerçekten değerli.
Onun dışında isterseniz oyuncunun özelliklerine biraz göz gezdirelim. Oyuncu safkan bir bitirici olduğunu söylememiz gerekiyor. Daha böyle top taşıyarak kendine pozisyon hazırlayan veya daha sprintlerle kendine pozisyon hazırlayan bir oyuncu değil. Daha çok servise şuta olan bir oyuncu ve kendini gol sezisiyle ve bitiriciliğiyle tanımlamamızın doğru olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü çok ekstra bir bitiriciliği var ve çok iyi bir gol sezisine sahip oyuncu. Zaten birçok golünde de bunun faydasını görüyor. Yine aynı şekilde oyuncunun çok iyi bir bileklerine çok hakim olduğunu söylememiz gerekiyor. Çok soğukkanlı da bir oyuncu. Birçok gol pozisyonunda heyecan yapmadan topu doğru pozisyonu bekleyerek şut atması onu golcüler arasında bir üst segmente koyuyor bence. Çünkü oyuncu çok ekstra hızlı veya çok ekstra güçlü bir oyuncu değil. İyi bir kafa vuruşu ve iyi bir fiziği var bence ama onun oyuncuyu bununla tabir edemeyiz. Daha çok net gol vuruşuyla, yani topu nereye vuracağını bilerek vuruyor. Mesela şu an ekranınıza gelen golde de oyuncunun net bir gol vuruşu olduğunun çok bariz bir göstergesi. Bir derbi maçında Milan'a karşı bile bu kadar net bir vuruşla topu ağlara göndermesi, oyuncunun köşeleri seçerek nereye vuracağını bilerek vurması çok değerli bir özellik bir golcü için. Ki bu onu dediğim gibi o golcüler arasında bir üst segmente koyuyor. Oyuncunun Serie A'da bile iki kez gol krallığı yaşadığını söylersek Türkiye Ligi'nde gol krallığı yaşaması gayet normal olacaktır. Ama bunu biraz da Galatasaray'ın takım yapısıyla alakalı olacak ki şu anda Galatasaray'ın hücumunun aslında sıkıntılı olduğunu söylememiz gerekiyor. Galatasaray'da şu anda santrafor pozisyonunda Bafetimbi Gomis ve Haris Seferovic var. Gomis'in 2 golü var sonradan girerek attığı goller. Henüz Seferovic'in golü yok ve Galatasaray ilk 4 maçta sadece 2 gol atabildi. Bu da aslında Galatasaray'ın temel sıkıntısı. Galatasaray şu anda hücumda bitiremiyor aslına bakarsanız. Çok gol pozisyonuna da giremediğini söylemek mümkün değil ama Galatasaray şu anda XG'sinin %71 daha az, %71 altında gol atarak bu konuda ligin en kötü 3. takımı. Yani kendisinden beklenenden çok çok aşağıda atan bir takım olduğunu söylememiz gerekiyor Galatasaray'ın. Buna hem hücum oyuncularının formsuzluğunu hem de biraz beceriksizliğin olduğunu söylememiz gerekiyor. Özellikle Seferovic'in 2-3 net gol pozisyonunu harcadığını gördük. Bir tanesinde Emre Akbaba'ya pas vermemişti mesela Ümraniyespor maçında. Son Trabzonspor maçındaysa pozisyona girmekte de özellikle çok sıkıntı yaşadı. Bunda biraz da kanatların yapısının ve rollerin tam belirgin olmamasının etkisi var bence. Çünkü Kerem ve Yunus aslında daha çok kendi şutunu kovalayan kanat forvet diye tabir edebileceğimiz oyuncular. Yunus belki biraz daha asiste dönük ama Kerem tam bir kanat forvet bence. Ve bu oyuncuların rolleri daha tam belirgin değil. 1-2 maçta özellikle Giresunspor maçında tamamen Seferovic'in yanında gözlemledik bu iki oyuncuyu. Ama Trabzon maçında ve Ümraniye maçında daha çizgilere bastırarak kullandığını gördük onları Okan Hoca'nın ve bu da santrfora servislerin azalmasına sebep oldu. Icardi'ye de eğer gerekli servisler sağlanmazsa oyuncunun tam performansını sergileyemeyeceğini söylememiz gerekiyor. Yani eğer siz ne kadar kaliteli bir golcü alırsanız alın, kimse Lionel Messi olmadığı için kendi pozisyonunu, kendi golünü yaratamaz ve o yüzden başka oyuncuların servisine muhtaç. Yunus ve Kerem'in de daha etkili olması gerekiyor. Yine orta sahadan gelecek servislerin, Mertens'in, Oliveira'nın paslarına muhtaç bir isim Icardi. Yani oyuncuyu gol sezisiyle ve bitiriciliğiyle tasvir ediyoruz ama yeterli gol pozisyonlarına giremezse bunları sonuçlandıramaz, takdir edersiniz ki. Ama bitiricilik konusunda eğer oyuncunun kafası burada olursa, ligde olursa ve gerçek performansını sergilemek isterse bitiricilik konusunda tartışılmayacak bir isim bence. Dünyanın en iyi bitiricilerinden biri. Bileklerine çok hakim. Çok net bir gol vuruşu var. Daha önce de söylediğimiz gibi. Ki bu onu bizim ligimizde net bir şekilde gol krallığına kadar taşıyabilir. Bunda takımın yapısı önemli. İCARDİ ile ilgili söyleyeceğimiz şeyler bunlar genel olarak. Eğer transfer gerçekleşirse belki Galatasaray'ın yapısına dair bir video daha görebiliriz. Siz de yorumlarınızı aşağıda yorum kısmına belirtirseniz seviniriz. Bizimle kalın, Sportacus'te kalın, hoşça kalın.